Merhaba, şu anda Üsküdar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Laboratuvarı'nda bulunmaktayız. Üniversitemiz Hemşirelik Laboratuvarı, öğrencilerimizin kazanmaları gereken becerilere uygun maketler ve laboratuvar malzemeleriyle düzenlenmiştir. Uygulamalı bir meslek olan hemşirelik bölümünde öğrencilerimizin e, e, teorik derslerde edindikleri bilgileri laboratuvar ortamında maketler üzerinde uygulamalarla pekiştirmektedir. E, hemşirelik laboratuvarında yüksek ve orta insan simülatörleri ve maketler bulunmaktadır. E, laboratuvarımızda öğrencilerimiz e, bu bakım uygulamalarını maketler üzerinde uygulayarak klinik uygulamaya çıkmadan önce deneyim elde etmelerine olanak tanınmaktadır. Laboratuvarımız oldukça geniş bir alana sahiptir. Öğrencilerimiz laboratuvar eğitim süresince gruplara ayrılarak uygulamaları yapmakta, e, uzman öğretim elemanları eşliğinde alanının, e, alan dersinin içeriğine uygun olarak birebir bakım uygulamalarını gerçekleştirmekte ve bakım becerileri gelişimlerine de katkı sağlanmaktadır.